Oyuncu Alper Türedi'nin kızının ölümünün ardından kurduğu Bir Dileğim Var grubuna destek çığ gibi büyüyor. 400 bin gönüllünün katıldığı gruba ünlüler de şarkılarıyla destek verdi.
Ünlüler bu kez melekler için sahnedeydi. Oyuncu Alper Türedi'nin 2 yıl önce sosyal medyada kurduğu Bir Dileğim Var grubuna destek çığ gibi büyüyor. Kanser tedavisi gören çocukların dileklerini gerçekleştirmek için 400 binden fazla gönüllü seferber oldu. Ünlü isimler de gruba desteğini esirgemedi.
435 bin üyeye ulaştık. 24 ayda, yani 2 yılda 566 çocuğun da dileğini gerçekleştirdik ama bu gözüken, bir de gözükmeyenler var. Doğuda okuyan ihtiyaç sahibi çocukları giydirdik. Hastane odaları yaptık. Hastanelerde oyun alanları yaptık. Kütüphaneler açtık doğuda.
Mutluluk sadece almakla değil, vermekle de olur.
Ünlüler projeye dikkat çekmek için düzenlenen konserde sahneye çıktılar.
Alper Bey'le biz Karadayı dizisinde birlikte çalıştık. Türkiye'yi dolaştı. Çocukların hayallerini gerçekleştirdi ve tek başına başladı. Şimdi bu kadar insan birlikteyiz burada.
İşin içine para girmeden bunun yapılıyor olması muhteşem bir şey. O melekler ne diliyorsa onu sayfada paylaşıyor ve zaten anında hepsi karşılanıyor.
Her nota bir şifa olsun keşke. İnşallah öyle olacak. Öyle olmasını temenni ediyorum.
Gecede sanatçılar sevilen şarkılarını melekler için söylediler.
Unutulmuş muydum, alışıyor muydum yavaş yavaş yokluğuma?
O kadar büyük şeylerle savaşıyor ki insanlar, yani hayatlarındaki en küçük olumsuzluğa karşı yılmasınlar. Hani her zaman ben bunu da başarabilirim deyip devam etmelerini istiyorum.
Gözyaşımı derme gülümün yerine.